Değerli dostlar, bu akşamki aracımız Megane. Aracımızın bir etrafını gezelim. Ezik çizik var mı? Onlar kamerada gözüksün. Değerli dostlar, aracın boya ve değişenini incelediğimiz zaman aracımızın ön kaputu orijinal. Sağ ön kapıda lokal boya var. Sağ arka kapımız boyalı. Alt tarafında kordon altında biraz düzeltme yapılmış. Sağ arka çamurluğun alt kısmına bir boya yapılmış. Aracımızın tavanı orijinal. Bagaj kapağımız plastik. Aracımızın arka çamurluğu boyalı. Üst direkten buradan kesilmiş, boyanmış. İçlerinde en ufak bir sökme yok. Parçalar değişmemiş. Ön kapımız da boyalı. Başka aracımızda değişen ve boyalı parça yok.